Ahbap canım çok sıkıldı. Evde biraz abur cubur var mı?
Bilmiyorum ya. Kalmamış olabilir, en son ben yemiştim. Sen bir çık al gel ya. Yakın zaten market.
İyi tamam. Bir dakikaya buradayım ahbap.
Hadi dostum.
Dün gece gönderdiğim yemekleri yediniz mi?
Aa, sağ ol amca, teşekkür ederiz, yedik.
Dün gece evinizden garip garip sesler geliyordu. Duydunuz mu? Haberiniz var mı?
Ya bizim serserilerdir amca. Çok aldırış et. Rahatsız ettilerse söyle, x'lerim ben o iş.
Yani biraz rahatsız oldum.
Tamam o iş bende, tekrar olmaz. Bir isteğin var mı?
Tamam.
Ben gidiyorum.
Yok yok.
Hı hı, görüşürüz. Buraya ne yaptılar? Meğersem ses bizden değil buradan geliyormuş. Ara sokaktan döner giderim. Bunların da meyve suyu derdi bitmiyor. Hepsini de ben alıyorum. Bir kere ellerini ceplerine atmadılar ki. Bu son olsun. Bir dahakine hepsini onlara ödeteceğim. Az siktir, o da ne? Sakince geçerim, hiçbir şey olmaz.
Oh shit. White Boy'a bak.
Ha şey, evet, White Boy benim sanırım.
Evet evet sensin. Yolunu kaybettin sanırım.
Ahbap yolu kaybetmedim de yolu yıkmışlar yani, bir daha yapıyorlar.
Aa, buralar bizim sokaklar amına koyayım. Geçiş izni vardır burada. Senin iznin yok.
Ahbap bıçağa falan gerek yok. Sorun çıksın istemiyorum. Sakince geçeceğim.
Sorun çıkmasını istemiyorsan öde. Anladın mı motherfucker?
E annem öldü ahbap. En azından annem hakkında öyle konuşmasaydın olur mu?
Annenin ölmesi beni ilgilendirmiyor bro. Hemen öde.
E ahbap sana para falan yok, tamam mı? Ürküttünüz beni amına koyayım. Hadi bırakın da gideyim.
Aa, bana para yoksa sana yumruk var motherfucker.
Hadi ama ahbap ben gidiyorum. Çekil önümden lütfen.
Girmeyeceğim. Senin o beyaz kıçın tekme istiyor, anladın mı?
Şimdi solunda bıçaklı var, adamda sopa var. Bir tanesini çüküne vursam diğerine kafa atıp kaçar mıyım? Arkamda tel var, oraya zıplayamam. Ne yaparsak yaparız. Ya iyi ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun amına koyayım? Dalın şuna.
Yani hayır dostum, hadi bırak gideyim.
Shit.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan orada? Ne oluyor lan?
Hey hey Sony. Seni alakadar etmez bro. Burası bizim sokaklarımız.
Frank çocuğu niye dövüyorsun amına?
Hak etti amına koyayım. Burası bizim yerimiz.
Siktir git, şehri benim amına koyduğum.
Ne amına koyayım? Benim mahallemden geçene hiçbir şey diyemem mi?
Sikerim şimdi belanızı sizin ha. Diyemezsin amına koyayım.
Nasıl diyemem?
Siktirin gidin lan buradan.
Sony burası bizim mahallemiz amına koyayım.
Ben sinirlenince neler yapabileceğimi biliyorsun değil mi Frank?
Biliyorum.
Siktir git o zaman şimdi buradan. Amına koyduklarım size.
Gelin amına koyayım.
Koyduğumun çocukları.
Sony'yi de sikeceğim amına koyayım.
İki gündür zaten gözüme batıp batıp duruyorsunuz. Siktiğimin piçleri. Çocuğum iyi misin?
Ne oldu amına koyayım? Of sen,
Amına koyayım çok fena dayak yemişsin.
sen kimsin amca?
Adım Sonny Forelle.
Hatırlar mıyım bilmiyorum ama ben de Elliot.
Ben seni hatırlamıyorum. Ne oldu burada? Niye dayak yedin?
Ee, cips almaya gidiyordum. Ona para sordular. Yok dedim. Çünkü param cipse yetiyordu.
Sonra dövmeye başladılar.
Öyle emanetsiz gezersin şehirde tabii dayak yersin. Gel elimi tut kalk.
İyi de Sony, emanet falan benim işim olmaz ki.
Yapacak bir şey yok. Burası Azizler şehri.
Ahbap Los Santos'ta değil miyiz?
Los Santos ama Azizler şehri. Sen bilmezsin çocuğum.
Nereden bulaştıysam şimdi ne yapacağım?
Gel seninle bir kahve içelim. Sen iyi bir çocuğa benziyorsun.
Olur, olur. Hey peki söylesene şimdi emanet nasıl bir şey oluyor? Normal bıçak mı, sopa mı?
Ben sana sonra çözerim onu. Gel şurada bir soluklanalım da.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Drake nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız Sony Bey?
Biz de iyiyiz. Bizim çocuğu dövmüşler de piçleri kovaladım biraz. Bir kahve içmeye geldik.
Bizim...
Ya kahve ya bira, ikisinden biri.
Buyurun tabii. Buyurun hemen. Haberimiz olsaydı yardımcı olurduk ya.
Ya çocuğu dövmüşler işte. Hemen ben de müdahale ettim.
Elimde çok güzel şeyler bulunur. Yeni geldiler. Arkamda görünen Fransa'dan geliyor. Çok güzellerdir. Denemek ister misiniz?
Fransa'dan geliyor öyle mi? Ver iki bardak ver bize.
Tamamdır ahbap.
Ee şimdi bu bahsettiğin emanet işleri falan.
Senin isim neydi önce çocuğum?
Ben,
Buyurun ahbap. Şöyle vereyim ben size.
ben Elliot.
Elliot.
Teşekkürler.
Elliot şimdi teşekkürler.
Başka bir isteğiniz var mı?
Teşekkürler. Teşekkürler. Çok hızlısın. Sen anlayabiliyorum. Daha yeni dayak yedin dört beş kişiden. Ama bir sakinle şu içkini iç. Konuşuruz.
Peki. Dediğin gibi olsun.
Nesin, ne değilsin, nerede yaşıyorsun? Anlat bir bana.
Apa ben ailemden uzaktayım. Babamla yaşıyordum. Burada üniversite okuyorum. Los Santos yüksek lisansı falan filan. Çok da uğraştım sayılmaz da. Kendimce arkadaşlarımla beraber ufak bir ev tuttuk işte, bilirsin.
Anladım. Anladım. Ya pırlanta gibi çocuksun. Ama o seni dövenlerden intikamını almak istiyor musun? Sen bana onu söyle.
Yani adamların mekanı orasıysa ev, evim hemen diplerinde yani. Dayak yemek istemiyorum.
Onlar hergele. Ben sana şimdi güzel bir emanet bulacağım. Ama bugün değil, yarın falan. Ben sana ayarlarım her şeyi. Senin kanını yerde bırakmayacağım. Sen rahat ol Elit.
Hapse girmem değil mi?
Sen kiminle muhatap olduğunu bilmiyorsun herhalde.
Şey, teorisel olarak bilmiyorum.
Benim kim olduğum hakkında en ufak bir fikrin var mı?
Ee, hayır.
Ben mafyayım.
Evet. Evet.
Şimdi çeneni kapat, içkini iç.
Pekala.
<laughs> Onu tanısan iyi edersin ahbap. Herkese böyle iyi davranmaz.
Şimdi Elit'cim, kaç yaşındasın sen?
Ben yirmi iki yaşındayım.
Şimdi benim yaşım kırk. Böyle olaylar yaşaman normal. Ben kaç tane adam vurdum, adam gömdüm. Önemli değil. Bunları seni korkutmak için söylemiyorum. Ama biraz kendine dikkat et. Hiç bilmiyorsan bile bir tane bıçak taşı. Bıçağın mı yok? dört beş tane kıçı kırık orospu çocuğu zenciden dayak yedin.
Şey yani bıçak vardı evde. Elma falan soyuyoruz. Onlarla olmaz herhalde.
Sen zaten böyle düşünceyle bir sik yapamazsın. Süt oğlanı seni.
Peki. Şey, bıçak mı vereceksiniz bana?
Bıçak falan vermeyeceğim. Vurdurtacağım onları sana amına koyayım. Anlamadın mı hala?
Yavaş yavaş öğreneceğim.
Eğer zaten biraz şerefin varsa o dayak sineyi çekmezsin. Gidersin onların hepsine vurursun. Biraz cesur ol.
Yapacağım.
Ben sana yardım edeceğim. Sen merak etme. Sen evine bırakayım ben. O arkadaşın falan var mı senin evde? O da arkadaşlarınla mı kalıyorsun?
Va Evet evet. İki kişiyiz. Uyuyordur şimdi o. Zaten evim şurası.
Uyuyor mu?
Ben gidebilirim. Zahmet vermeyeyim.
Tamam sen git. Yarın telefon numaranı yaz masaya. Kağıda.
Tabii.
Tamam o zaman Sony Bey, ben diyorum yazdım şeye kağıda.
Tamam çocuğum, sen git, ben seni arayacağım.
Tamam. İyi akşamlar. Alkol için teşekkürler.
İyi akşamlar. Rica ederim.